Bir sohbetimizde laf lafı açıyor, çaylar yudumlanırken telefon elinde sosyal medyada dolaşan Serpil'in geçen yıl gittiği tatil fotoğrafları çıkıyor karşısına. Vay be! Geçen yıl bu zamanlar ben de 4 günde olsa gitmiştim Bursa'ya. Ah, o da akraba evine gitmiştim. Ama olsun. <laughs> Yol parası bulmuştum en azından. Peki şimdi Serpil senelik iznini nasıl değerlendirecek dersiniz? Şimdi eğer izin bayramla birleşirse çok şanslı olurum. Çünkü 3 gün dinlendikten sonra mahalle arasındaki bir atölyede dikişe gideceğim. Ama yani birleştirilmese de yine senelik iznimle çalışacağım. Uf, bu hayat pahalılığında başka nasıl yaşayacağız ki? Hayır, maaşlarımız çok düşük. Onu da zaten her ay 10 gün gecikmeyle alıyorum ben. Çocuk okutuyorum, evim kira, eşimin de düzenli bir işi yok. Uf, bazen kendimi o kadar yorgun ve bezmiş hissediyorum ki. Ya böyle boş kaldığımda inanılmaz bir huzursuzluk doğuyor içime. İplik fabrikasında çalışan Nazlı da 2 yıldır hiçbir yere gidememiş. Geçen yıl tam senelik izni sırasında korona olmuş. Neredeyse bütün senelik iznini hasta geçirmiş. Nazlı bu aralar evinin tek çalışanı. <laughs> Bak keşke o zaman paranı saklasaydım, bu yıl kesin giderdin. <laughs> Ayol o günün parasıyla bugünün arasındaki farkı bir düşün. <laughs> Ne kadar masrafları kısarsak o kadar iyidir. Ha zaten gidemeyeceğim için hiç tatil hayali kurmuyorum. Ben de Serpil gibi ek iş yapacağım. Geçen yıl senelik iznimde bir hastaya bakmıştım 15 gün. Bu yıl da olursa ya da bizim hastanede yatılı refakat işi falan oluyor. Komşularıma söyleyeceğim bana haber versinler diye. Olmadı temizlik işlerine giderim. Tak tak. Gel Seçil, kapı açık, çay içiyoruz. Seçil de tatile gidemeyecek işçi kadınlardan biri. Eğer olabilirse fabrikasında çalışmaya devam edip izin parası almayı talep edecek. Yaptıkları iş çok ağır ve günde 12 saat çalışıyorlar. Ay yoğun mesai olduğu halde hiçbir ihtiyaca yetişemiyoruz. O kadar uzun zaman olmuş ki şöyle dışarıda oturup bir çay içmeyeli. Ay kendimi robot gibi hissediyorum. Kurulmuş gibiyim ya, çocukların yüzünü görmüyorum. Kızı bu yıl çok ders çalışmış ve sınıfını dereceyle geçmiş. Tek istediği şey ise bir bisiklet. Alamadık. Alamam zaten. Ama o kız böyle bisiklet diye ısrar ettikçe ben deliriyorum.
O kadar çok sıkmışım ki kendimi, üzüntüden hastanelik oldum. İş yerinde mola sırasında bir arkadaşımla dertleştim. Ay ister istemez insanın morali bozuluyor. Hayır, insan çocuğunu mutlu edemeyecekse niye çalışır ki? Ha, bu böyle gitmez. Biz de insanız, bizim de yaşamaya hakkımız var. Yani bunun koşulu susup oturmak değil. Sağda solda duyuyoruz. İşçiler sendikaları üye olup bazı haklarını alıyor. Biz de şimdi kendi aramızda konuşuyoruz artık bir şeyler yapalım diye. Yani insanlık dışı koşullarda çalışıp eğer bir tatile bile gidemiyorsak, yani çocuğumuza bir bisiklet de alamıyorsak o zaman neden çalışır insan? Ya bu korkuyla nereye kadar? Kendine güveniyor ve inanıyorsan yaparsın. Ben çocuğuma o bisikleti alacağım. O bisikleti almak için mücadele edeceğim. O kızına bisikleti alacağı günü düşünürken hadi dayanışmaya buradan başlayalım diyerek kadın derneğimize ulaştırılan bisikleti kızının karne hediyesi olarak veriyoruz.